Havaların ısınmasıyla yaz meyvelerinden olan erik satışa sunulmaya başlandı. Alanya Hali'nde eriğin kilo fiyatı iki bin beş yüz T L olarak belirlendi. Yaz meyveleri tezgahlardaki yerini almaya başladı. Sıcak günlerin en çok tercih edilen meyvelerinden olan erik de tezgahları renklendirmeye başladı. Geçtiğimiz seneye göre daha erken hasadına başlanan eriğin fiyatı ise görenleri şaşkına çevirdi. Alanya Hali'nde eriğin kilo fiyatı iki bin beş yüz T L olarak satışa sunuldu. Yeşil altın olarak adlandırılan erik, özellikle aşeren anne adayları tarafından tercih ediliyor. Kilo fiyatından dolayı seksen gramlık paketler halinde iki yüz T L'ye satılıyor. Alanya Hal Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, konuya ilişkin Dim T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
E, Fiyatlar şu anda e, bu kasenin birisi iki yüz şey seksen gram e, iki yüz liraya satılıyor. E, Kilosu da iki bin beş yüz liraya denk geliyor. E, Tabii bu yıl biraz erken çıktı havaların sıcak olmasından dolayı. Daha e, önceleri e, Nisan'ın ilk haftasında başlardı. E, Şu anda fiyat çok yüksek gözüküyor ama ilerleyen zamanlarda düşecek. E, Yani bu kilosu seksen yüz liraya kadar düşebilir. E, Şu paketin birisi e, seksen gram. Neden küçük küçük yapmışlar? Fiyat çok yüksek olduğu için herkes alabilsin diye.